Sağlıklı bir cilt, ürünün dış dünyayla olan ilk temas noktasıdır ve çeşitli etkenlere maruz kaldığında bazen hassaslaşabilir veya sorunlarla karşılaşabilir. İki yaygın cilt sorunu egzama ve mantardır. Mantar enfeksiyonu ise ciltte kaşıntı, kızarıklık, pullanma ve tahrişe neden olan yaygın bir sorundur. Bu tür cilt sorunlarıyla başa çıkmak için birçok tedavi seçeneği mevcuttur. Bunlardan biri de bentonit adı verilen doğal kil mineralidir. Bentonit, cilt üzerinde çeşitli olumlu etkilere sahip olan ve özellikle egzama ve mantar kullanımına yardımcı olan bir madde olarak bilinir. Bentonitin faydalarını artırmak için kullanımı bir yöntem de canlı sudur. Canlı su, genellikle içinde faydalı mikroorganizmalar, mineraller ve besin maddeleri bulunan doğal su kaynaklarıdır. Bu su kaynakları, cilt etkilerini desteklemek, cildi hafifletmek ve kurtarmayı teşvik etmek için kullanılabilir. Canlı su egzama ve mantar üzerinde olumlu etkileri vardır. İçeriğindeki faydalı mikroorganizmalar, ciltteki zararlı hücrelerle mücadele edebilir ve cilt etkilerini destekleyebilir. Ayrıca canlı su mineralleri açısından zengin olması da damarların doğal dengeye kavuşmasına yardımcı olabilir. Bir egzama veya mantar tedavisi olarak bentonit kili canlı su kullanılabilir. Bentonit, toksinleri emebilen ve ciltteki tahrişi azaltabilen bir yapıya sahiptir. Canlı su, bentonit ile birleştiğinde, bu toksin emici özelliği güçlenir ve cilt üzerinde daha etkili bir etki sağlanabilir. Bentonitin egzama ve mantar tedavisi kullanımı ile ilgili olarak, kilin ciltteki bulaşmalı çevresinde görüşte rahatlama sağlayabileceği biliniyor. Vücuttaki toksinler, parazitler, zararlı bakteriler ve asidik artıklar atılınca hastalık ortadan kalkar. Bentonit kili ve canlı su tam olarak bunları yapmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.